Evet sayın hocalarım, merhabalar. Bugün fakültemizin uzaktan öğretim sistemine girişle ilgili bir video paylaşacağım. Tıp fakültemizin web sitesine giriyoruz. Tıp Fakültesi Dekanlığı. Sağda Öğrenme Yönetim Sistemi, Moodle tabanlı öğrenme yönetim sistemimiz mevcut. Buradan sisteme giriş yapabilirsiniz. Daha sonra burada seçtiğiniz dersinizi, stajınızı bulabilirsiniz. Evet. Evet, iş sağlığı güvenliği dönem bir dersi. Canlı ders bağlantısına tıklıyoruz. Dersi açmak için burada bir linkimiz var. Linki açıyoruz. Linki açtığımızda Adobe Connect adlı uygulamayı aç ya da indirme ile ilgili bir öneri geliyor. İndirip programı kurabilirsiniz. Uygulamayı açtığımızda evet, şu anda toplantı sahibi olarak öğretim üyemizin isminin görünmesi bizim için yeterli. Şu anda canlı ders uygulamamız başlamış oluyor. Teşekkür ederim.